Picasso. Oğlum. Kahvaltı yapacak mı oğlum sen? Ha? Tabağını getireyim mi? Al sana bir tabak. Ha, ne yiyeceksin? Çay içecek mi çay? Çayımız da var. Hı. Başka ne istiyorsun? Yumurta istiyor mu yumurta? Hah, bir tane de sana. Çünkü ben üç tane yiyemem tatlım. Bir tanesini sen ye. Başka ne istiyorsun? Ceviz istiyor mu ceviz? Hı? Bir tane de ceviz koyalım. Hı? Hı. Yersin ceviz. Yemen lazım. Zeki olmak için ceviz yememiz lazım aşkım. Ha, bir tane de simit tamam.